Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kabartmalı böyle minik kar tanelerini andıran bir örgü modeli hazırladım. Bu model çok amaçlı olarak istediğiniz her türlüye örgüye uygun olacaktır. Modelim 6 ilmek ve katlarından oluşuyor. 6, 12, 18 şeklinde altını katlarını ayarlamanız ve en son bir tane ilmek ilave etmelisiniz. Ben altını katlarını ve bir ilmek ilave ettim. Ayrıca iki tane de kenar ilmeği ilave ettim. 3 model için 6, 12, 18, bir ilmek ilave ettim 19, 2 de kenar ilmeği ilave ettim. 21 ilmekle örgüme başlıyorum. Öncelikle ilmeklerimi hazırladım. Hemen bir ön hazırlık yaparak arka tarafta ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi modelimin anlatımına başlıyorum. Ön sıradayım ve modelimin ilk sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim arkada iken ilmeklerimi ön sırada düz olarak örüyorum. Bu kısmı hızlıca geçiyorum. İlmeklerimi sadece düz olarak ön yüzde bir sıra tamamladım. Arka taraftayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim kendi tarafımda iken ilmeklerimi bu defa ters olarak örüyorum. Bu sırayı da hemen hızlıca tamamlamak istiyorum. Bu şekilde ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak iki sıra ördük. Tekrar ön sıradayım. Modelimin 3. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmek düz örüyorum. Ve hemen modelime başlıyorum. Burada ilk ilmeği önce içerisine giriyorum. Bakın düz örüyorum. Burada ilmeğimi biraz uzatarak çıkartıyorum. Sonraki ilmeğin içine değil bir alt boşluğuna batıyorum. Tekrar gösteriyorum bakın. İkinci ilmeğin içine değil bir alt boşluğuna batıyorum. Buradan bir ilmek çıkarttım. Şu anda iki tane ilmek çıkartmış oldum. Bu iki ilmeği örgümün ön tarafına doğru bakın alıyorum. Baştaki iki ilmeği sağ şişime aktardım.
Bu sonradan çıkarttığım iki ilmeği ise tekrar sağ şişime örmeden aldım. Devam ediyorum. Sıradaki ilmek modelimin tam ortasındaki ilmek. Bu defa ilmeğin içine değil, 1, 2 sıra altına batıyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Devamındaki ilmeğin içine değil, bir alt boşluğuna batıyorum. Ve son ilmeğimi içine batarak örüyorum. Böylece şöyle ortada toplayalım bakın. 5 tane ilmek oluşturdum. Bunları alıyorum sol şişime. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Bu 5 ilmeği 2, 3, 4, 5. Arkasındaki bir tane ilmeği de dahil ediyorum. 6. ilmeği ve birlikte düz örerek topluyorum. 2 ilmek düz ördüm. Burası ilk modelim. Bu şekilde bakın bir oval şekilde desen oluşturmuş olduk. Devam ediyorum. Bir tane arada ilmeğimi ördüm. İkinci modele geçtim. Önce baştaki ilmeğin içine giriyorum. Uzatarak bir tane ilmek çıkartıyorum. İkinci ilmeğin içine değil bir alt boşluğuna batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Bu iki ilmeği örgümün altına doğru alıyorum. Bakın elimle sabit tutuyorum. Ve bu baştaki içine ve bir alt sırasına battığım ilmekleri sağ şişime aktardıktan sonra bu iki ilmeği şişime alıyorum. Devam ediyorum. Burada bu 1, 2, 3, 4, 5 ilmeği örmüyoruz. Bu 5 ilmeğin bir tanesinin içine girerek ikinciyi bir alt sıraya batarak, üçüncüyü ise bakın ilmeğin içi değil 1, 2 alt boşluğuna batarak örüyorum. Dördüncüyü ilmeğin içine değil bir alt boşluğuna batarak örüyorum. Beşinci ise ilmeğin kendisini örerek tamamlıyorum. Böyle ortada 5 tane ilmek oluşturdum. Bu 5 ilmeği 1, 2, 3, 4, 5. Şu devamındaki tam modelimizin ortasındaki kalan ilmeği de ilave ederek 6 ilmek olarak topluyorum. Düz örerek topluyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3 ilmek ördüm. Bir sonraki modele geçtim.
Sıradaki ilmeğimin içine girerek örüyorum. Burada ilmekleri uzun tutmanız gerekiyor. Sonraki ilmeği içine değil, bir alt boşluğuna batarak örüyorum. Ve uzatarak çıkarttığım ilmekleri bakın aşağı doğru aldım. Elimle sabitleyerek tuttum. Ve baştaki bu içine ve bir alt sırasına battığım ilmekleri sağ şişime aktardım. Daha sonra bu iki ilmeği şişime geri aldım. Devam ediyorum. İki ilmeği örmek yerine bu şekilde yeni ilmekler çıkarttım. Üçüncü ilmeğe gelince burası modelimin tam ortasındaki ilmek. İlmeğin içine değil, 1, 2 alt sırasına batıyorum. Devamındaki ilmeğin içine değil, bir alt boşluğuna batıyorum. En son ilmeğin kendisine içine girerek ilmeğin kendisini örüyorum. Şöyle ön tarafta toplayayım. Kafanız karışmasın. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek çıkarttım. 5 ilmekten yeni 5 ilmek çıkarttım. Bu 5 ilmeği tam modelimizin ortasındaki ilmekle 6 ilmek olarak topluyoruz. 5 ilmeği yanındaki ilmeği de ilave ediyorum. 6 ilmek olarak topluyorum. 1, 2 ilmek düz ördüm. Bu devamındaki ilmek iki modelin arasında bulunan ilmek. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Şimdi arka tarafta bu orta bölümünü ayrılmaması için birleştirmemiz lazım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim kendi tarafımda iken 2 ilmek ters ördüm. Bakın şöyle çevireyim. Modelimin tam ortasındaki bu iki ilmeğin yerini değiştirerek örmem lazım. İpimi kendi tarafıma aldım. Baştaki birinci ilmeği değil, ikinci ilmeğimi ters örüyorum. Ve birinci ilmeğin üzerinden bu ilmeği atlatıp geçiriyorum. Daha sonra şişimde kalan diğer ilmeği örüyorum. Bu şekilde modelimizin orta kısmını bağlamış olduk. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Bakın bu iki ilmek arası ayrık görünüme sahip, zaten kendini belli ediyor. Burada birinci ilmeği değil, ikinciyi ters örüyoruz. Ve bu ilmeği ilk ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Daha sonra baştaki ilmeği örüyorum. Devamında devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Bu ortadaki iki ilmeği yer değiştirerek örüyorum. Önce ikinci ilmeği ters örüp birincinin üzerinden atlatıyorum. Sonra diğer ilmeği ters örüyorum. Kalan ilmeklerimi ters örerek sıramı bitiriyorum.
Böylece ilk modelimiz tamamlanmış oldu. Böyle kar tanesini andıran oldukça böyle puf puf görünümlü bir model ortaya çıktı. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim arkada iken ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Şimdi ikinci modele geçmiş bulunuyoruz. İkinci modeli de kaydırarak uygulamamız gerekiyor. Hemen onu da birlikte görelim. Hızlıca ön yüzde ilmeklerimi ördüm. Arka taraftayım. İpim kendi tarafımda iken ilmeklerimi bu sırada ters olarak örüyorum. Her model geçişinde ön yüzde bir sıra düz, bir sıra ters şeklinde iki sırayı tamamlamamız gerekiyor. Tekrar ön yüzdeyim. İkinci modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim arkada iken baştaki 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz ördüm. Bakın bu son iki ilmek alttaki modele ait. Arada bir tane iki modelin arasındaki devam eden düz ilmeğim var. Sonra iki de ilmeği de dahil ediyorum ve bu 5 ilmeğe model uyguluyorum. İlk ilmeği içine girerek düz örüyorum. Bakın ilmekleri uzatarak çıkartıyorum. Biraz boyunun uzun olması lazım. İkinci ilmeği ve bu ilmekler şu anda ördüğüm halde şişimde duruyor. İkinci ilmeği içine değil bir alt boşluğuna giriyorum. Buradan yeni bir ilmek çıkartıyorum. İki ilmekten yeni bir ilmek, iki tane ilmek çıkarttım. Bu iki ilmeği hemen aşağıya doğru indirdim elimde sabit tutarken. İlmeklerin kendisini sağ şişime aktardım. Daha sonra bu ilmeklerin üzerinden yeniden çıkarttım. İki ilmeği de şişime geri aldım. Devam ediyorum. Bu üçüncü ilmek tam modelimin ortasındaki ilmek. İçine değil 1, 2 alt sırasına batarak buradan bir ilmek çıkartıyorum. Sonraki ilmeğin içine değil bir alt boşluğuna girerek bir ilmek çıkartıyorum. En son 5. ilmeği ise normal ilmek şeklinde içine girerek örüyorum. Ve bu 5 ilmeği sağ şişime aktardıktan sonra bakın buradaki modelimin tam ortasındaki 6. ilmeği de ilave ediyorum ve bunları birlikte topluyorum.
Kalan iki ilmeğimi düz ördüm. İlk modelim bitti. Devamındaki bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki modele geçiyorum. İlk ilmeğin içerisine girerek bir ilmek çıkarttım. İkinci ilmeğin içine değil bir alt boşluğuna girerek ilmek çıkarttım. Şimdi bu ilmekleri örgümün orta kısmına geçirmem lazım. Bu yüzden hemen aşağı indirdim. Elimle sabit tutarken ilmeklerin kendisini sağ şişime aldım. Daha sonra alttan çıkarttığım bu iki ilmeği de sağ şişime alarak yer değiştirdim. İlmeklerin altından çıkarttığım bu iki ilmeği aslında örgünün içerisine almış oldum bu şekilde. Devam ediyorum. Sıradaki ilmeğin içine değil bir, iki sıra altına batarak bir ilmek çıkartıyorum. Sonraki ilmeğin içine değil bir alt boşluğuna, bakın şurası içine değil bir alt boşluğuna batıyorum. En son ilmeğin kendi içerisine girerek ilmeğin kendisine düz örüyorum. Ve bu oluşan 1, 2, 3, 4, 5 ilmek. Bu 5 ilmeği yanındaki ilmeği ilave ederek 6 ilmek olarak örüyorum. Modelin tam ortasındaki ilmekle bu 5 ilmeği birlikte toplamamız lazım ki ilmek artışı olmasın. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar kısmına yarım model uygulamadan sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Hemen arka taraftayım. Son sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim kendi tarafımda iken ilmeklerimi şöyle ters örerek geliyorum. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. Bakın burada iki ilmeğin arası böyle ayrık bir vaziyette kendini gösteriyor. Bu iki ilmeğin yerini değiştirerek örmeliyiz. Önce ikinci ilmeği ters örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Ters ördükten sonra ilk ilmeğin üzerinden bu ilmeği atlatarak bırakıyorum. Daha sonra sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Bu ikisini yer değiştirerek örmüş oluyoruz. Ve modelimizin tam şu orta kısmı bağlanmış oluyor. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Aynı şekilde ipimi ön tarafa aldım. Önce ikinci ilmeği ters ördüm ve bu ilmeği şişimden çıkarttım. Sonra şişimin başındaki ilk ilmeği ters ördüm. Ve kalan ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamladım. Bu model angora iplerle de çalışılabilir. Gördüğünüz gibi orta kalınlıkta iplerle de rahatlıkla çalışılabilir. Sizler için 4 numaralı şişimle küçük bir parçada örneğimi çalıştım.
300 gramı 280 metre olan bir ip ve 4 numaralı şiş kullandım. Modelimizin görünümü bu şekilde olacak. Böyle bakın, minik üzerinde kar tanesini andıran desenlerimiz var. Burası da örgümüzün arka tarafı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.